Sarı bıyık sarı Dimitri. Musur hoş geldin. <laughs> Bir zahmet bozulayım. <laughs> Evet, bu arada Dimitri'nin yaşlısı yüzünün tıraşlısı demiş. Bir zahmet bozulayım. <laughs> Evet, bu arada Dimitri'nin yaşlısı yüzünün tıraşlısı demiş. <laughs> Abi yüz kırk dört bin ya. <laughs> Bu gerçekten Sinem Kobal. Hasikome. Ah. <laughs> Selena, Selena, Selena.
Buluyorum ya.
Hasiktir. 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 Gerçekten mi? <laughs> Siktir.
Oo, beyimize bak. Hem bütün derslerini zayıf getirsin bu internet T V yüzünden, hem de hala başından kalkmasın.
Anne, notlarımı düzeltmek için ders çalışıyorum.
İnternette ders çalışa çalışa bu hale geldin zaten.
Ya anne, beş dakika ara vermiştim.
Hasiktir, çok iyi olmuş. <laughs> Abi işte bu. İşte bu. <laughs> Abi olağanüstü. Çok para.
Çok para önemli.
<laughs> Efe balım üç yüz bit atmış. Cansın, balsın, şekersin. <laughs> Ya herif haklı çıktı lan. Kız Mehmet'in Spotify'ı görünce salağa yatmıyor. <laughs> Ulan kız kadar zeki değiliz abi. Keşke biz de yapayım. Yarım kalır abi <laughs> niye kalmasın? <laughs> Keşke ya. Şimdi Nesli düz. <laughs> Çok kötü, özür dilerim. <laughs> Hadi öksür, taksimetre çalışıyor. <laughs> Dur ya. <laughs> Mekan battı amına koyayım.
Senin de hep karnın acıkıyor be oğlum.
<laughs> yirmi üç. Nerede dolduruyordun lan? <laughs> Ne ara yaşadın?